Ah, merhaba.
Merhaba. Ee, alabilirim değil mi?
Aa, tabii ki tabii ki buyurun. Ha, yalnız e, hayal kırıklığına uğramayın. Gazeteyi Türkçe basıyoruz.
<laughs> Olsun. Ha. Bu e, Hatay'ın üç bin yıllık Türk tarihi. Ha. Ha. Yazan Ayşe Kalender. Ayşe Kalender kim?
Ha, Barış Binbaşı'nın eşi. Bu arada sizin eh, Türkçe okuyabildiğinizi bilmiyordum.
Ya <laughs> uzun zaman kaldım Türkiye'de, öğrenmek için fırsatım oldu.
Ne güzel.
E, gazete için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Aa, e, Zühtü Bey'in başına gelenleri duydum, çok üzüldüm ya. Ya hala içeride mi?
Evet, hala göz altında. Biz de böyle bekliyoruz işte. Ha, bu arada sorduğunuz için sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Türkmelerin ve Oğuzların ataları Sakalar, milattan önce yedinci yüzyılın ortalarında hükümdarları Oğuz Han önderliğinde Batık şehir adını verdikleri Antakya'yı zapt etmiş ve on sekiz yıl boyunca ellerinde tutmuşlardır.
Vay be, demek mahkemeye gitme zamanı geldi. Oradan da hapishaneye.
Geçmiş olsun Zühtü Balaban.
Çıkabilirsin.
Na- nasıl yani? Ne, ne, nereye çıkacağım?
Evine gidiyorsun Zühtü. Hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi. Teşekkür ederim.
Vallahi ben anlamadım komutanım. Şimdi ben o adamı öldürdüm diye mi teşekkür ediyorsunuz?
Vurduğun adam sınır ötesinden gönderilen üç tetikçiden biri çıktı.
Hedefler arasında ben ve Yiğit Yüzbaşı da vardı. Yani sayende planlarını bozmuş olduk.
Vay, <laughs> kahraman oldum yani.
Bu kadar abartma istersen. <clears throat> Yanlışlıkla başka birini de bulabilirdin.
Ne?
Bundan sonra daha dikkatli olacaksın. Ama yine de sana borçlandık. Dile benden ne dilersen Zühtü.
Vallahi komutanım benim senden hiçbir dileğim yok. Bir tek şu Kerem Asteğmen var ya, benim kızımdan uzak dursun. Ben başka bir şey istemiyorum. Hadi eyvallah.
Ne diyor bu adam? Bak senden habersiz kasabada kuş uçmaz.
Vallahi komutanım tam olarak kendisi ne demek istedi ben de anlayamadım.
Kerem Asteğmen'le sivil arkadaş olduğunuzu biliyorum. Sen bilmeyeceksin de kim bilecek?
Komutanım öyle ama sonuçta bu Kerem Asteğmen'imin özel hayatı. Yani benim onun hakkında bir şey söylemem pek doğru olmaz.
Necmi.
Yani komutanım şöyle ki...
Komutanım.
Sen dışarı çık asker. Kapıyı da kapat.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bir şey mi oldu?
Zühtü Balaban'ın kızıyla görüşüyormuşsun. Ciddi bir ilişki mi?
Komutanım, ben bu konunun bu kadar büyüyeceğini düşünmemiştim.
Nasıl yani? Ha, olur biter, kimse de duymaz mı zannediyordun?
Hayır komutanım, öyle değil. Komutanım, ben Şirin Hanım'dan hoşlandım. Onu daha yakından tanımak istedim. Hepsi bu.
Bak Asteğmen'im. Yaşım belli, işim belli. Yani Şirin'in de öyle. İki yetişkinin arasında neler yaşandığı beni ilgilendirmez. Üzerindeki üniformanın ağırlığını unutmadığın sürece yaptığın her şey seni ilgilendirir. Ancak Zühtü Balaban durumdan rahatsız. Ya kızının peşini bırak ya da ciddiysen git gönlünü al. Bu işin fazla uzamasını istemiyorum. Gereğini yap.
Gel.
Komutanım.
Gel Yiğit gel.
Alper için mi?
Evet. Doğum günü. Çok istiyordu.
İyi düşünmüşsünüz.
Soruşturma sonucu geldi. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Görevine başlıyorsun. Senin gibi askerin görevinden uzak kalması beni hayli şaşırtırdı.
Teşekkür ederim komutanım.
Yalnız e, kınama cezası bir de bir aylık maaş kesintisi olacak.
Bir önemi yok.
Senin nezdinde tim elemanlarını tebrik etmek isterim. Terör örgütüne önemli bir darbe vurdular. Eğitim kampında ele geçirilen kayıtlar sınır ötesindeki yapılanmalar adına büyük istihbarat sağladı. Hepsini benim adıma tebrik et.
Emredersiniz komutanım.
Sabah görev raporlarını inceledim. Kamptaki bütün terörist unsurlar etkisiz hale getirildi. En önemlisi örgütün çalışma prensiplerini gösteren belgelerin bizim elimize geçmiş olması. Bunlar canlı bomba eğitimi alan kişilerin listesi. Yalnız yüzbaşı, o listede iki kişi kayıp. Bugüne dair kayıtları var. Ancak operasyon sonrasında ölü ya da diri ikisine de ulaşılamadı.
Kaçmışlardır komutanım. Ama nerede olduklarını bilmiyoruz sanırım.
Maalesef. Umalım ki sınırımızın ötesinde kalsınlar.
Umalım ki evlerine dönsünler de kendilerini bize öldürtmesinler.